Ölüm tarihi 9. ayın 18.
Arkadaşlar The Wolf'ta sizin için XP ve para kasarken bakın ne oldu.
Aşağı yukarı 4 yaşında. Dedesi.
Bir şey gördüm şurada. Gördünüz mü? Vaşak şampiyonu yazıyor. Ve kankası da var ve çok hızlı vuruyorlar. Çok vuruyorlar.
Yani kışın.
Ben bir şey yapmam lazım. Benim kastım paralarla ben biraz sağlamım.
Oraya gittiydi.
Savunma, saldırı.
Tam da omuzlarım rahatsız daha iyi.
Tamam. Arttırdım. 0 liram kaldı. Olsun. Şu kankasını öldüreyim.
Adam
Hayır.
Sen
Kaç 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 kaç.
hayır biliyorum.
ama karıştırmaz.
Kaç kaç.
Şimdi Celil amca
Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi Vaşak şampiyonunu gördük. Ama öldüremedik. Çok vuruyordu. O yüzden bizim bir şeyler öldürüp para kasmamız lazım. Ve o paralarla kendimizi güçlendirip o Vaşak şampiyonunu yenmemiz lazım. Ve seviye atlamışız. Evet. Seviye atladık. Çok iyi. Yes. Aa, özelliklerde 20. Oo. Uhu. Dur şu Vaşak'ı öldürelim. Abisi gelme, ne olursun abisi gelme. Tamam. Kaç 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 kaç. Aa, ne oldu, kardeşini öldürdü. Gelme lan. 5 4 5 5 5. Allahümme salli ala seyyidina, gelme daha. Lan gelmesene. Şimdi gel lan insan. <laughs> Hadi hadi. Git lan şuradan. Oh gitti. Au diyeceğim şimdi lan. Evet. Canımı fullleyelim. Hiçbir şey yok. Lan <laughs> gelme artık. Tak. Git lan şuradan. Durun lan, şunu şöyle ekran kaydı al. Arkadaşlar şu Vaşak şampiyonu beni edecek.
Abi bugün o Vaşak şampiyonunu yenemeyiz. Neyse bir sonrakini artık. Evet. O koyun 7 seviyemde. Yeriz. Yeriz. Şu da keriz. Son 12.000 daha, pardon 7.000 daha XP elde edersek bayağı bir XP gelecek yine. 4000 mi? Bir şey bir şey XP gelecek. XP verin bana. XP, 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 XP. Bu arada arkadaşlar siz de kanalıma abone olup videoya like etmeyi unutmayın. Giriş yapamadık. Evet. Gerçekten yapamadık girişi ama olsun. Şunu öldürmek istiyorum. <clears throat> Keriz koyun. Öl lan koyun. Evet, koyunumuz öldü. Alfa olduk. Şimdi sizi de öldürelim. Hadi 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 hadi. Evet, son 10 hayvan. Ve sağlığımı hız arttıralım. Gerçek kız benim. Diye diyelim böyle. Sonunda artık yani kutarla yaptıklarımız şeylere, rekorlara geliyoruz. Ama bir şey var. O da öznetislikler, yani özellikler, bir de gelişme çok az var yani. Eskiden benimki 11'lerde falandı yani. Hepsini 11 yaparsak kutayla o rekoru geçmiş oluyoruz.
Yenge dedi gel dedim hanım. Aklıma bir işlerim var.
Herhalde evet öyle.
Hastaneye vardı.
Evet, öldürdüm. Evet, kaç hayvan kaldı? Son 6 hayvan. Hazır mısınız? Hop. Şu bir.
Sonra hele hele. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5. Şuradaki de. Oo. İnşallah. Ya niye öldürdün ya? Ben de gelecektim. Neyse. Şu da ay 6 ve istiyoruz ödülümüzü. İstedik, aldık. Bunu da istedik. Hatta şöyle reklam izleyelim. Evet. Oyun bize reklam izletiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Hadi artık. Hadi. Oldu, tamam. Bayağı XP geldi. 8 seviye oluyoruz. Fangirl Fetches. Fam fam fam. 31 vuruyoruz artık. Git lan onu yap. Şimşek attı ya. Şimşek özelliği kullandı ya. Keriz ya. Ya ben de daha onlar açılmadı. Bir git ya. Allah Allah. Biliyorum biliyorum. Evet, dondurucu nefesli doğru. Şunu almam lazım benim. Totem mi varmış? Totem. Şura. Şimdi bir dakika. Bu 15 seviye. 18. En fazla 18 seviye olmamız gerekiyor. Sağlığı da arttırdık. <clears throat> Öldüreceğim sizi ben Estes. Burada sizi döverim. Döverim seni ben. Döverim seni ben.
Oo, karaca, karaca, karmaca. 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 Karaca artık yok. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vaşak öldürmem gerekiyor benim bir tane. Geyik öldürmem gerekiyor. Şimdi benim vaşak öldürmem gerekiyor. Mus öldürmem gerekiyor. Musluk mu? Benim musluk öldürmem gerekiyor. Musluk, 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 vaşak.
Benim karılarım sosyal odaklayı
Ben öldürdüm sayılmadı mı? Tamam. Mus nerede?
paylaşın. Bakayım yazın geldi. Arabamızda oturuyor.
Mus çıkıyor. Mus. Aha, mus çıktı. Muz. Haha, muz, muz, muz. Bu bölüm bu arada biraz uzun olacak.
Var. Anaya babaya yok diyor. Anayı babayı demiyor. Ben babamın kaç lira aldım.
Biz burada Kutay'la haritaya bakmadan şey oynuyorduk. Neydi onun adı? Abi gelmeyin ne olursun bak. Bir şey yapmıyorum ben. Ben size bir şey yapmadım ben. Ben ten. Ben ten. Yapma abi. Yapma lan, yapma. Lan keriz yapmasanıza. Kerizler.
Ne yapayım ben savaşta mı gidiyorum? Karım göstereyim.
Hadi doğul sen de. Arkadaşının ödünü alacak şimdi benden. Sonra diyecek. Poposundan ısıracağım ilk önce. Hazırlanayım şöyle ben. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben 60 lira para verdim. 60 lira para.
Beni got no Christmas. Funny on the last month. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Do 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 no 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 do no do do no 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 do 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 no no do no do do no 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 do no do do no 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 dun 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 do no no do no no do no no do no no dun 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 dun.
<laughs> Evet, günlük görevler bitti ve haftalık görevlere geldik. Ve buradan da aldık puan. Geyik yaban domuzu öldürmem gerekiyor. Ve karınca falan öldürmem gerekiyor. Hasar da vermem gerekiyor. Her şeyi yapmam gerekiyor. Bir sürü şey öldürmem gerekiyor. Yukarılarda bir sürü oyun dermişim. Bir sürü hayvan var. Gel lan, sen niye kaçıyorsun Chris? Yedin. Onu öldürmeyeceğim. Kaçıyordu. Lan orada Vaşak var. Yanıma gelsin de. Neyse saldım hadi. Der şaka şaka. Oradan ben bir tane garajı. Gel lan buraya. Arkadaşınıza yardım edin lan. Sizin gibi adam olmaz olsun. Gelin lan buraya. 8 tane daha öldürmem gerekiyor sizden. Seni var ya böyle öldürürüm ha. 9 levelsin zaten. Bir işe yaramıyorsun. Seni öldürürüm ha. Seni de öldürürüm ha. Böyle öldürürsün. Pardon. Gelin lan siz de gelin. Siz çok vuruyorsunuz ama bu kadar çok vurulmaz ki. Sen böyle. Sen de bir ölür müsün? Gider misin bir? Lan. Ya yapma diyorum. Yapma yapma. Oh. Dur, Vaşak şampiyonu orada dur. Bismillahirrahmanirrahim. Onun özel gücü çok iyi ya. İnşallah vurmaz bir anda da. Hadi hadi hadi. Onu kaçmak için kullanırız. Dur. Başka şampiyonu. Başka şampiyonu vs ben. Başka şampiyonu, başka şampiyonu, başka şampiyonu, başka şampiyonu, başka şampiyonu, başka şampiyonu, başka, başka, başka şampiyonu, başka şampiyonu, ben, başka şampiyonu, ben, başka şampiyonu, Başak, başka, başka şampiyonu, başka şampiyonu ve yes! Öldü. Böyle ölürsün işte. Böyle ölürsün işte. Böyle ölürsün.
Oh. Canıma da değsin. Oh be. Profile varmış. Oh oh. Lan gidin daha. Abi gidin bak, zor savaştım zaten. Gidin mi? Ya gitsene. Bak senin var ya öyle bir döverim ki. Aklımda kalır. Dermişim. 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 Features, features. Ben hiç size karışmadan şöyle gitmem gerekiyor herhalde. Burada mı? Burada mı Vaşak? Başka şampiyonu ve kaplan. Kaplan. Ay yok yok. Yok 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 yok. Asla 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 asla. Asla. Öldürelim seni. Evet. Son. Vaş. Vaş. Ya Vaşak şampiyonu da çıktı. Muz şampiyonu da çıktı. Muz mudur nedir anlamıyorum. Ne o? Ya ayı sen git. Ayı git. Ayı git. Ayı git. Ay ay. Bu ne ya? Muz şampiyonu baya. Muz şampiyonu gitsin. Hadi hadi. Ana öldür diyorlar. Yardım edin kankalarım. Lan beni nereye taşıdınız? Yardım edin dedim bir. Feeling yiyorsunuz. We can find fucking all of each. Femina models. Tamam. Muz şampiyonu öldürdü keskin penç. Ben niye kırmızıyla işaretleyeyim? Şunları öldüreceğim bir. Arkadaşlar ben bir karıcı görevini tamamlayayım. Arkadaşlar şunu hatırlıyorum ki benim canım yani Kutay'la oynadığımda 800'den fazla Pardon, evet 800'den fazla, 900'den azdı bizim oynadığımızda. Ve ben biraz değişiklik yaptım gördüm. Sen kimsin lan arkadaşımı öldürüyorsun? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Dur abi, dur. Dur. Ben öldüreceğim. Ben söz, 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 söz. 4 tane karaca öldürmem gerekiyor daha. Ben karaca görevini yapmadım lan. Arkadaşlar bakın ne var orada. Orada tam bir boğa var. Boğa droğa gel bana soğa. Boğa droğa gel sen de, gel sen de otur şuraya. Öldürürüm ki ben bunu. When you go yourself, think it all. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Ben seninle savaşmayacaktım. Ben nereye geldim? Ben nereye güldüm? Biz yukarı nasıl çıkacağız? Çıkacağız. Çıkacağız. Çıkı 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 çikolata çıkı çikolata çıkı çikolata çıkı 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 çikolata çıkı çikolata. Kaplan abi, kaplan abi yapma ne olursun. Bırak yerimde. Arkadaşlar az önce karaca ordusu buldum. Karacıları öldürdüm. Ama bu ayı beni öldürüyor. <laughs> Dur kaplan sen mi git? Ya git. Aa ne oldu? Ne oldu? Ya dalga geçmez olaydım. Ne yapacağım ben şimdi? I haven't finger. Şimdi sağlığımı arttırsam bence saldırıyı arttırdım. Ha ama bir şey daha var, bir şey daha var, bir şey daha var. O a daha iyi bir şey arkadaşlar bu. Şimdi mesela kaç seviyesiniz? İkiniz de aynı diyelim. Hadi ikiniz de aynı olsun ne olur. Tamam sen birsin. Ama Dur şimdi. Karca, karca, karacam. Durur musun bak? Beni seviyorsan dur karacam. Karca. 104 vurdum. 5. 5 seviye karaca arıyoruz. 5 seviye karaca. Hatta şurada aynıdır herhalde. Yani bazıları aynıdır bence. 1. Hadi bu da 1 olsun. Ya 2 ne ya? Buna 104 vuruyor. Buna kaç vuracak acaba? Dolması çok yavaş ya. Ha, 104 vuruyor, tamam. Bu 104 vuruyor. Bunu alalım mesela. Bu kaç vuruyor bakalım hemen. O 104 vurdu. Bu kaç vuracak? Bu 92 vuruyor. Yani ne demekmiş? Bu daha iyiymiş. Useless. Ne geldi şimdi? Avrolarda canını kademeli olarak belirli bir miktar yeniler. Canını kademeli olarak. Şimdi geldik zurnanın zıt dediği yere. Evet. Ne yapacağız biz şimdi? Muz. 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 Arkadaşlar biz bence bu videoyu burada bitirelim. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.